Allah başlattım. Çok heyecanlıyım, pardon. Herkese merhaba. Ben sokak çetelerinden Xenopop. Direkt başladım yani. Şu an anlamadım ben de. Evet, bugünkü videomda şu sol tarafta görmüş olduğunuz butonları anlatmak istiyorum size. Önce videomu başlamıyorum. Yani başlamıyorum derken konuya başlamıyorum. Önce şunu söylemek istiyorum sizlere. Ben sesli konuşurken çok heyecan yapan birisiyim. Bunu heyecanı yapmamam için de rahat rahat konuşmam, hatalar yapmam gerekiyor. Onu baştan ben size söyleyeyim, bir sürü hatam olacaktır elbet. Bir sürü okuduğum yanlış şeyler de olacaktır elbet. Yani insanlık hali bunlar. Olsun diyorum ben ve başlıyorum yani. Bunu baştan söyleyeyim de sonradan yok bana gelip böyle yaptım böyle ettin demeyin. Evet. Şurayı anlatacağım. Şöyle her yeri. Sadece sol tarafı bugün. Diğer videomda anlatacağım diğerlerini. Önce gelelim şehrimize. Şehirde sokağım ve şehrim arasında pek fark yok aslında. Her iki tarafta da deneyim puanı kazanabilirsiniz. Genellikle biz hapise girmek için böyle büyük riskli olan şeyler için şehri tercih ederiz. Riskimiz artsın da hapise girelim, bilek güreşine yetişelim diye. 56 geçiyor bu arada. Bilek güreşi var, onu da gösteririm. Sokağıma gelelim. Sokağımda normalde buralar boş arsalar oluyordu. Onları 6000 paraya satın alıyoruz. Boş arazi haline geliyor. Boş araziye de kulüp, otel, kafe, bir sürü fabrikalar kurabilirsiniz kendinizce. Onlar size kalmış tamamen. Tabii ki bir belirli para karşılığında. Sokakta da deneyim puanı kazanabilirsiniz. İlk başta zaten sokakta kasılmaya başlayacaksınız. Gelelim gazeteye. Gazete, Mafya gazetesi var. İlk başta karşınıza gelen sayfada alta doğru inerseniz saatin gangsteri ve günün gangsterini görebilirsiniz. Hemen üstte gelelim. İlanlar var. Gazeteye ilan verebilirsiniz. Şurada gördüğünüz ilanlar hep gazeteden verilen ilanlardır. Yani bunlar nasıl veriliyor demeyin. Gazeteye gelin. Şurada yayınla tuşu var. Ona tıkladıktan sonra bir kredi ya da iki kredi işte kredi karşılığında siz de ilan verebilirsiniz.
İlanlar dediğimizde tüm ilanlar burada gözükür. Şu anda 4 tane ilan var. Yayınlaya gelelim. Yayınla da işte metnimizi yazıyoruz buraya. Mesela buraya tıkladığımız zaman nereye gidiyor? Adamın sokağına geçiyormuş. Bize diyor nereye bağlansın diyor tıkladığın zaman diyor. Biz burada işte nereye bağlanmak istediğini böyle yapıyoruz. Seçiyoruz. Sonra kaç kredi karşılığında yayınlanmasını istiyor. Mesela burada bakalım kaç en çok. En çok 2 kredi vermişler. Burası kaç kredi verdiğini gösterir. En çok kredi verenin ilanı o kadar çok gözükür. Mesela 1 verdi, 1 verdi. Bunda bunun eşit gösteriyor. Ama ben 2 verdiğim için benimkinin daha çok gösteriyor ilanı. Bazıları diyor 2 kredi verdim, 2 gün yayınlanmıyor mu benim ilanım diye. Her ilanlar sadece 24 saat gözükmektedir. Yani bir gün oluyor. Ben buraya 20 kredi de bassam, 2 kredi de bassam herkesin ilanı bir gündür. Bunu tekrar tekrar yenileyebilirsiniz tabi, yani başka bir yayın yaparak böyle. Sonra gelelim başarılara. Başarılar yeni eklenen bir eklenti. Hangi başarınızı açarsanız burada bütün gangsterlerin başarıları gözüküyor. Mesela gelelim. Buradaki başarılardan kastediyorum. Mesela alışılmış suçlu. 1000 tane suç işledim ben. Başarıyı açtım. Direkt gazeteye geliyor. Buradan başarılardan gösteriyor. Evet. Öğrenim merkezi. Öğrenim merkezi zeka puanlarımızı harcayabileceğimiz bir yer. Burada 315 zeka puanı veriyormuş bir basışımızda. Bir basışımız 20 enerji 69.000 paraya bedelmiş. Hemen tıklıyorum bir tane. Gördüğünüz gibi 6 tane maksimum 6 tane puanımız geliyor. Her saat başı bir tane puan geliyor bize. Bu zeka puanı ne yapıyormuş bakalım. 580M atak veriyormuş bana gördüğünüz gibi. İşte zeka puanı da atağınızı, saygınızı yükseltmenize yarıyor. Hemen harcayalım şunları da. 4 tane puanım varmış. Harcadım. Gelelim fitness'a. Fitness'ta zeka gibi buna güç deniyor. Aynısı 315K güç veriyor. Belirli bir para ve enerji karşılığında. Bunları da harcayalım hemen. Sağ tarafta saygımız artıyor zaten. Eğlence mekanları. Eğlence mekanları otel, kulüp, kafe 3 tane var böyle. İstediğinizi açabiliyorsunuz. Otelinizde farklı kişiler olarak veya aynı kişi olarak ne kadar çok eşya satın alındıysa veya harcandıysa, dansözlerle eğlenilirse, konuşamadım bak yine, reytinginiz o kadar artar. Reytingi artan işte sıralamaya girer, böylece ünlü olursunuz. Kafeniz, oteliniz veya kulübünüz işte ünlü olur. Böyle bir şey, güzel bir şey. Piyango yapabilirsiniz kafelerinizde. Piyango karşılığında reytinginiz güzel yükselir. Kredi karşılığı reyting yükseltme var.
Gelelim sıralamaya. Sıralama günlük, haftalık sıralama olmak üzere ikiye ayrılıyor. Günlük sıralamada kastınız deneyim, galibiyet, suçlar, tutuklamalar, güç, zeka ve hapisten çıkışı gösterir. Mesela daha demin gösterdiğim zeka ve güç, fitness ve öğrenim merkezi. Bunlar işte güç ve zeka. Görüyorsunuz ben kullanmışım, 1.5 emlik harcamışım daha bugün. Çünkü saat şu an 5. Neden 5'te video çekiyorum onu da bilmiyorum. Nasıl bir şeyim anlamadım. Nasıl bir insanım anlamadım. Neyse. Haftalık pazartesi günü işte başlar. Pazartesi veya pazar hatırlamıyorum tam. İşte cuma günü bitiyor, cuma günü bitmiyor, cumartesi günü bitiyor, cumartesi gecesi bitiyor. Kazanana, birinci olana hiçbir şey yok, sadece görmeniz için yarıyor bu. Öyle bir şey. Ben de hiç anlamıyorum bunları zaten. Neyse. Gangsterler, sıralamanın oradan gangsterler var. Gangsterlerde kaçıncı sırada olduğunuz yazıyor. Tüm oyuncular arasında kaçıncı kişi olduğunuz yazıyor bu sefer. Saygı sıralamasına göre tabii ki de. Ben 31. sıradayım şu anda. Ne kadar saygım artarsa o kadar ileride oluyorum. Burada saygı, dövüş, seviye, galibiyet, haraç, öyle sıralamada bakabilirsiniz. Çeteler var. Çeteler, gangsterlerin girmiş olduğu bazı çeteler var işte. Birinci çete, ikinci çete. Sizin saygınıza göre toplam saygınız çete sıralamasını belirler. Şimdi 22 kişi varmış burada. 22 kişinin toplam saygısı alınıyor ve çete saygısına yazılıyor. Böylece birinci, ikinci belirleniyor. Öyle de bir şey var. Ben şu an Asil Türkler çetesindeyim. Bugün deneyim günü olduğu için çıktım. Ama tekrar geri gireceğim tabii ki de. Bizim çetemiz normalde 43G oluyor. Şu an 33G. Çünkü 17 kişi kalmış. Bugün deneyim günü olduğu için 17 kişi kaldık. 33G ile ikinci sıradayız. Normalde 43G ile büyük bir fark atarak birinciyiz. Asil Türkler birincidir. Bunun da altını çizelim. Evet. Dedektifler var. Bugüne kadar yapılmış olan bütün tutuklamaların sıralamasını gösteriyor bu. Evet. Beulda diye bir gangster 540 tutuklama yapmış falan filan. Dövüş bul var. Bunu hiç tavsiye etmiyorum aslında. Zayıf dengeli güç. Bunu birkaç kez ard arda kullanırsanız multi sayılmış hile kullanmış oluyorsunuz ve banlanıyorsunuz. Bunun için bunu es geçin yani. Bakmayın bile. Sonra kaçakçı var. Vallahi 03 geçiyor. Bileği kaçırdım. Neyse. Kaçakçı var. Kaçakçıdan bağlantı ve kredi karşılığı itemler, kartlar alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kredi karşılığında bunlar. Bağlantı karşılığında falan. Kısa geçiyorum. Ki oyuna gelip daha iyi anlayabilirsiniz diye. Kara borsa. Kara borsada satabileceğiniz, satın alabileceğiniz bir sürü eşya vardır. Kredi satın alabilirsiniz. Kredilerimiz burada gözüküyor. Faremi görürseniz. Şöyle. Evet, en ucuz kredi en üstte gözüküyor. Satın alıyorsunuz, işte tıklıyorsunuz, alıyorsunuz.
Bomba satın alırsınız. İçeceklerin tamamı, sigaraların tamamı, dansözlerin tamamı değil ama birçoğu. Arabalar satın alabileceğiniz, köpek, silah ve özel eşya. Özel eşyaları burada ucuza satarlar. Kredi karşılığında da ticaret bak. Özel item dediğim aklımıza ticaret gelir. Çünkü birçok özel item ticaret karşılığında satılır. Şimdi ticaret ne oluyor? Ticaret bir kişi size teklif sunuyor. Mesela herkese teklif sunmuş. XL adlı gangster. 1-5 telsiz. Ne teklif edersiniz demiş. Kredi teklif edin demiş bana. Buradan cevap vere tıklıyorum ben. Mesela diyorum ki 5 kredi vereceğim ben sana. Teklif ekle. Cevap ver dediğim an cevap verir ve karşı tarafa teklifin cevabı gönderilir. Eğer karşı taraftaki sizin teklifinizi uygun görür de kabul ederse telsiz size 5 kredi karşılığında gelir. 5 kredi sizden gider ama size telsiz. İşte böyle açık arttırmalara gelelim. Açık arttırmalarda şu an hiçbir ihale yok. Ben vereyim hemen ihalelerime tıklıyoruz. İhalelerim, bak yine konuşamadım. 2 oldu bu. Sayın. Burada Beetle'ları boş verin. Neyse Beetle koyalım. Öylesine. Şimdi belirli bir kredi karşılığında açık arttırmayı sunuyorsunuz. Mesela ben bir krediyi sunuyorum. Hemen açık arttırmayı başlatalım. Gelelim açık arttırmaya. Evet. Son teklif 1 yazıyor burada. Başkası teklif verirse burada teklif ver yazıyor ve kaç kredi koymak istediğini yazıyor. En az 2, mesela 1 verdiniz ya, en az 3 kredi teklif edebilirsiniz ondan sonra. 3 kredi teklif ederlerse size sistem bir kredisini alıyor. Mesela en son 3 teklif etti. 3 teklifin ikisini sana veriyor. Bir tanesini kendisi alıyor. Hiç teklif vermezler ise teklifiniz tekrar sizin envanterinize iade ediliyor. Alt taraftaki mesajlardan da görürsünüz zaten teklif zamanı bitince. 4 saat sürüyor bu teklif zamanı. Teklif verirse şanslısınız, değilse şanslısınız bana göre. Hapishane. Hapishane şu anda özgürsünüz yazıyor tabi gördüğünüz gibi. Hapishanede normalde laf atı geldiğinizde moderatörler oluyor. Aradığınız sorular falan olursa moderatörlere sorabilirsiniz. SÇRG'ler oluyor. SÇRG'lere de sorular sorabilirsiniz. Yani oyunda bulamadığınız, bilmediğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Normal oyunculara da sorabilirsiniz. Yardımcı olabilecek oyuncular var. Burada gelip muhabbet edebilirsiniz. Çok güzel muhabbetler oluyor. Moderatörlerin yapmış olduğu yarışmalar oluyor. Yarışmalar da çok güzel, çok zevkli oluyor. Belirli sorular karşılığında belirli ödüller veriliyor yarışmalarda. Yani Lafat çok güzel bir yer. Muhabbet edebileceğiniz, arkadaşlar edilebileceğiniz çok güzel bir yer.
Ayrıyeten hapishaneye riskiniz yükseldikçe hapishaneye girme şansınız o kadar çok artar. Bakın görüyorsunuz şu anda faremin olduğu yerde 590'da 232. Şu andaki riskim 232. 590'ı aştığım anda hapishaneye girme şansım çok yüksek olacak. Hadi hapishaneye girelim. Hemen şuradan riskimi yükselteyim ben size. Çok acemice bir video. Sesim nasıl çıkıyor şu an hiç bilmiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Saat olmuş 5. Önerdiler böyle sesli video çek falan. Bakalım böyle nasıl olacak. Evet, şu an hapishanedeyim. İsyan başlatarak hapishaneden kaçma şansımız var. Bilek güreşine her saat başı bilek güreşi olur. Bakın saat şu an 8 geçiyor. 51 dakika var. Her saat başı bilek güreşi var. Bilek güreşine en az 6 kayıtlı olduğu sürece bilek güreşi olur. 5 kayıtlı olsa bilek güreşi iptal oluyor. Sonra kartınız var ise kartınızla hapishaneden çıkabilirsiniz. Bağlantı karşılığında hapishaneden çıkabilirsiniz. Bir kredi karşılığında %100 hapishaneden çıkma şansınız var. Ama en önerilen şey aceleniz varsa kart veya bağlantı, aceleniz yok ise isyana katılın diyor. İsyana katılın tıkladığım anda şu an bir kişi daha gerekiyor diyor. O bir kişiyi beklerken Lafata tekrar gelerek burada bizimle muhabbet edebilirsiniz. Bilmediğiniz soruları sorabilirsiniz ve araştırma yapabilirsiniz. Başka yerlerde takabilirsiniz. İlla oyunda takılacak gibi şartınız yok. Ben acelem var diyorum. Direkt kartla çıkıyorum. Yeniden özgür. Şu an özgürüm. Nerede kaldık? Hastane. Hastane. Panzehir var. Toksikasyon. Toksikasyonumuz fazlalaştığında hapishaneye giriyoruz. Maalesef. Bir kredi karşılığında veya para karşılığında toksikasyon sıfırlayabiliyoruz. Kan nakli yapabiliyoruz ve estetik ameliyat olarak sabıka kaydımızı sıfırlayabiliyoruz. Hastane böyle bir şey. Arkadaşımızı da çıkarabiliriz bir kredi karşılığında. Turnuvalar. Turnuva, bir sürü turnuva var. Evet, kaç tane olduğu. Bir tane etkinlik yapılmıştı işte soru sorma yarışmasında. Bir kere sormuşlardı, o hala aklımda kaldı. O gün bugündür saymaya deniyorum. Her şey başladığında, soru sorma etkinliği başladığında hapishane chatinde her zaman sokağımı açıyorum. Burada bakıyorum kaç tane arazi var. Bakıyorum kaç tane turnuva var. Öyle bilindik sorular oluyor çünkü. Onlara dikkatli bakıyorum ki hemen hızlı cevap vereyim. Çünkü ilk cevap veren ödül veriliyor. Yani her şeyi yapıyorum. Burada Google açıyorum. Google hazırlık tutuyorum. Öyle şeyler oluyor tabii ki. Kendi oyun bilgim de tabii burada ön planda oluyor. Bazen atmak zorunda kalıyorum. Bildiğim şeyi hemen yazmak zorunda kalıyorum. Öyle. Zorunda kalmıyorum. Neden zorunda kalayım? Benim kurduğum da cümle yani.
Evet, banka var. Bankada maksimum para level attıkça maksimum paranın yani nasıl anlatsam ki level atladıkça bankaya koyacağınız para değeri daha çok artıyor. Mesela ben 74. seviyedeyim, 21M koyabiliyorum bankama. 75. seviye olduğumda atıyorum 22M koyabilirim. Yani gittikçe artıyor bu maksimum para değeri. Şu anda zaten param fullenmiş. Bir kredi karşılığında 10 bağlantı alabilirsiniz. Bir kredi karşılığında 30 bağlantı, ay 30 para, 30K para alabilirsiniz. Allah'ım. Sonra banka kasası var. Banka kasası belirli bir bağlantı karşılığında banka kasası açabilirsiniz. Günlük 3 defa açma hakkınız var. Bağlantı karşılığı tabi. Sonra 3 tane açtıktan sonra 5 VIP günü ekleniyor bağlantı ek olarak. Bağlantı ek olarak 5 gün VIP karşılığında da açabilirsiniz. Veya kartınız varsa banka açma kartı, kasa şifresi kartınız, onunla da açabilirsiniz. Gelelim gazinoya. Kaç dakikalık video oldu acaba? Gelelim gazinoya. Niye böyle dediysem. Çok saçma konuşuyorum şu anda. Çok özür dilerim herkesten. 3 tane gazinoda harcayabileceğimiz, eğlenebileceğimiz yerler var. Blackjack, roulette ve zarlar. Zarlara geliyorum. Evet, şurada kredi, mesela bir kredi tıklıyorum. Zarları at dediğimde kazanırsam 2 veya daha fazla kredi kazanma şansım var. Para yatırırsam daha fazla para kazanma şansım var. Ama kredi yatırdığım zaman kredileri kaybetme şansım da var. Aynı zamanda parayı da kaybetme şansım var. Onun için çok riskli bir iş bunlar yani. Gelelim polise. Polis, pusu kur. Biri size sürekli saldırıyorsa burada, size gıcık olmuşsa, kaba tabiriyle bu. Sizi sevmediyse, saldırıyorsa, bomba atıyorsa size sürekli, kendisini bir kredi karşılığında veya para karşılığında pusu kurun. Pusu kurduktan sonra kişi size saldırırsa direkt hapishaneye atılır. Ve bunu gıcık eden bir durumdur. Ben Murat Bey kurmuşum pusu. Bir aralar test yapmıştım ben ya. Bir soru sormuştum da pusu kurmamı istemişti. Ondan ben pusu kurmuştum. Hala daha devam ediyor. Sonra Dzeko'yu kurmuşum. Dzeko 110. Çünkü bir aralar çok bomba atıyordum kendisine. Bana saldırır diye önlem aldım. Şu an kimseye pusu kuracak kadar kredim yok. Ne kadar az gözükse de. Sonra dedektif olabiliriz. Emniyet Müdürlüğü'nden şu butona tıkladığımızda dedektif ol var. Dedektif olabilmek için sabıka kaydımızın sıfır olma şansı değil de sıfır olması şarttır.
Sahip olduğunuz 0 risk ve 27 sabıka kaydım varmış benim. Riskinizi de sabıka kaydınıza silmek için estetik ameliyat yapın. Tıklıyorum. Estetik ameliyat olunca direkt hastaneye yatar. Estetik ameliyatı da 100 riskiniz varsa 1, 200 riskiniz varsa 2, 300 ve daha fazla riskiniz var ise 3 kredi alarak size estetik ameliyat yapar. Evet, sabah ezanı okundu. Dedektif ol. 30 bağlantı veya 3 bağlantı karşısında dedektif olabiliriz. Sonra kelle avcıları var. Kelle avcıları bir kişi başına mesela atıyorum. Kendi adıma koyuyorum. Kaç para başıma? Birisi beni dövdüğünde onun başına ödül yani. Mesela Phoenix beni dövdü. Geliyor buraya tıklıyor. Kaç para koyduysam o paradan bir miktar bana geliyor. Mesela ben koyuyorum 100K para. Ödülü ilan et. En az bir kredi eklemen gerekiyor diyor. Kendim için kredi eklemem. Neyse. Bir sizi dövüyor. Geliyor buraya ödülü al diyor. Ödülü aldıktan sonra sizin başınıza koyulan ödülden bir miktar kazanıyor. Sonra gelelim Gangster Bul'a. Son 3 seçenek. Çok saçmaladım. Neden bunu ikide bir söylüyorum onu da bilmiyorum. Oyuncu ismi buraya yazıyorum mesela Elivon. Saygıya falan gerek yok. Ara. Direkt Elivon çıkıyor buradan. Onun profiline gelip gezinebilirsiniz falan. Gün türü için oy verin. Burada şu an deneyim günü. Tiki deneyim günü için kredi basmış. En az 2 kredi basabilirsiniz. Şu an deneyim günü olduğu için deneyim gününe oy veremiyorum. Çünkü 3 günde bir deneyim günü olmaması için. 2 gün sonra verdiğimiz oylar kabul olacak. Yani 3 gün içerisinde en çok basan o günü alır. Mesela ben 2 kredi bastım. 2 gün, 3 gün sonra sıkıntı günü olacak. Öyle onu siz belirliyorsunuz. Kaç kredi basarsanız o kadar. Sonra radyo seç seçeneği var. Bu mynet.sokakçeteleri.com üzerinde yok diye biliyorum. Ben normal sokakçeteleri.com'dan giriyorum. Burada dinleyebileceğimiz bir sürü radyo programı var. Programı dediğim işte seçeneği var. Kısaca böyle yani. Sol taraf bu.